Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bir şey diyeceğim. Ee, bu kanalımın ilk videosu ve çok heyecanlandım. Çok V V V demişim. Bunun için kusura bakmayın arkadaşlar. Sizden gerçekten çok özür diliyorum. İyi seyirler.
Don't ask me questions, 'cause I'm tired of confessing. And I know that it's not much to say, but I swear.
Merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir çekiliş yapıyoruz ve çekilişte P doksan Asiimov veriyorum arkadaşlar. Yani P doksan. Arkadaşlar, çekilişe katılmak için e, katılıyorum yazıp trade linkinizi bırakın. Abone olun, yorum atın ve like atın tabii ki arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız daha çok çekiliş yapacağım arkadaşlar. Ve C S G O rekabetçi, ölüm maçı, basit eğlence, her türden video gelecek, her seriden. Arkadaşlar ileride M dört A bir Cyrex vereceğim. Mercan ağacını vereceğim. Orion vereceğim. Ve Cin verebilirim e, istek üzerine. Ama yani çok like ve yorum gelirse tabii ki hemen vereceğim arkadaşlar. beş gün sürecek arkadaşlar çekiliş. Yani bir haftayı uzatmak istemedim. Veya dört gün olsun. dört beş gün içerisinde bitecek arkadaşlar. Alta dediğim gibi e, trade U R L'inizi bırakın ve e, yorum atın, abone olun, like atın ve katılıyorum yazın. Yeter arkadaşlar. Ve e, altta bir YouTube kanal linki koyacağım arkadaşlar. Ona da abone olun, yeter. E, bu kadar arkadaşlar. P doksan Asiimov veriyorum. Gördüğünüz gibi isim, e, isim etiketi ve sticker var. E, bunu beş gün içerisinde vereceğim arkadaşlar. E, bu kadar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.